Kazanan değişir ama hipodrom.com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom.com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom.com. At yarışı burada oynanır.
Evet sevgili dostlar, mutlu günler. Hepinize bol şanslar diliyorum. YouTube'da, Twitter'da, sosyal medya hesaplarında kısıtlama olduğu için bugün az kişiye ulaşacağız gibi geliyor ama ben söz verdiğim üzere yine yayın açtım. Şu anda İstanbul Veli Efendi Hipodromu'ndan yayın yapıyorum. Arkadan da sesleri duyarsınız. Hipodromdayım. Son dakika duyumlarını da aldım. Birkaç şey söyleyeyim. Yani en azından hem Urfa'da hem de İstanbul'da duyduğum kendi tuttuğum atları da ileteyim sizlere. Onun da üstünden geçeyim istedim. Çok kısa bir şekilde bir Urfa şablonu önereceğim sizlere. Urfa'daki dostlarla da görüştükten sonra oluşturduğumuz bizim şablonumuzdu. İlk ayaktan başlayacağım ben. Günün birinci ayağında 2 numaralı Tezgahtar Nebahat ve 1 numaralı Blue Queen. Hem favoriler hem de çok iyi koşmalarını beklediğim isimler. Şöyle bültende ekrana alayım. Az önce ekrana alacaktım ama unuttum. Şöyle daha iyi olur. 2 ve 1 numaralı safkanları ön plana çıkarmak istiyorum. 6 numaralı Hawkeye muazzam bir form yakaladı. Aradan sonra da döndüğü yarışında kazandı. Buna da bir çarpı atın bence. 8 numaralı Livzara istikrarlı performanslar sergiliyor. Koşunun handikap puanı yüksek isimlerinden bir tanesidir. Bir de benim takip atım var. Tuvayu 11 numaralı safkan. Ben burayı 5 isimle geçmeye çalışacağım. Sizlere de tavsiye edeyim. Benim bu koşudaki sıralamam 2, 1, 6, 8 ve 11 olacak Urfa'da birinci ayakta. Kısa kısa geçiyorum. Fazla vakit almamak üzere. Geldik günün ikinci ayağına. Günün ikinci ayağında da yine tercih yaptığım koşulardan biri oldu. Ben hakkında çok iyi duyumlar aldığım 10 numaralı Alıncahan'a muhakkak bir çarpı atın taraftarıyım. 10 numaralı Safkan'ın iyi koşmasını bekliyorum. 3 numaralı Şahtayım. Muazzam bir form yakaladı. İstikrarlı performanslar sergiliyor. Bu Safkan'ı nereden hatırlıyoruz? Biliyorsunuz ki Ankara ve İstanbul'daki yarışlarından hatırlıyoruz. Oradan sonra Elazığ'a geldi. Doğu illerinde başarılı performanslar sergiliyor. İkinci isim olarak 3 numaralı Safkan'ı değerlendirelim. Üçüncü isim olarak ben 7 numaralı Calibe yavrusuna çarpı atılması taraftarıyım. Sonuç koşusunu birbirinden başarılı performanslar sergiledi. Bence tırnağın ucuna geldi. Son olarak da 12 numaralı Raşit abi aman dikkat yaz diye söylendi. Bu 4 ismi ben ön plana çıkartıyorum. 10, 3, 7 ve 12. Dileyenler istediği atları değerlendirebilirler, ilave edebilirler. Çünkü sonuçta Urfa yarışları ne zaman hangi atın kazanacağı belli olmuyor. Üçüncü ayağa geldiğimizde ben fazla sayıda ata şans vermek istiyorum ki burasının çok zorlu bir koşu olduğunu düşünüyorum. Fazla uzatmadan değerlendirme yapacağım. 8 at yazmışım. Sıralama vereceğim size burada. Zorlu bir koşu olduğunu bir kere daha ileteyim. 8 numaralı Demiroğlu Doğan benim takip atlarımdan bir tanesi. Son iki koşusunda beni takip eden dostlarım biliyordur. Bir keresinde tek yazmıştım. 9 numaralı Golden Bey'i, 2 numaralı Rüzgar Delen ve 3 numaralı Kaçar Ülfet. Benim ilk dördüm. 8, 9, 2, 3 ama ayrımsız bir sıralama vereceğim. 1 numaralı 1 Nisan, 5 numaralı Ela Kız, 6 numaralı Sidar Bey ve 7 numaralı Zafer'e geldi. Değerlendirilmesi gereken isimler. Bende 8 at var ayrımsız. 8, 9, 2, 3, 1, 5, 6 ve 7. Urfa'da 4. ayağa geldik. 4. ayakta bir tek yazabiliriz. Kim bu? Muazzam bir form yakalamış olan, ön tarafta istediği tempoyu bulduğu zaman rakiplerini sürklase eden bir isim var burada. 6 numara Barbar Çakal. Barbar Çakal'ın kötü koştuğu yarışta da Altuğ Bey uzak kazanmıştı Ekürüs'ü. Ekürleri tek yazabiliriz. Zaten AGF oranında %66'ları görmüş. Ama ben direkt tek yazmayacağım. Alternatif kuponları tek olarak önereceğim. İkinci tek olarak değerlendirebiliriz. 3 numaralı Hasoğlu'm ve 5 numaralı Victory Drop iyi koşmasını beklediğim isimler. Ben de bu koşu 6 Taksim 3 ve 5 şeklinde olacak. 6 Taksim 3 ve 5. Ekürleri tek yazabiliriz. Rakipler 3 ve 5 numaralı safkanlar. Geldik günün 7. koşusu, yani altılı ganyanın 5. ayağına. Benim tekim burada koşuyor. Ekürler. Aslında tek değil. Bir taşla iki kuş vurmak istiyoruz bu koşuyla birlikte. Ben Ünlü Ağam'ın çok iyi bir at olduğunu düşünüyorum. Kapasitesi çok yüksek bir isim olduğunu düşünüyorum. Koşuca çok daha iyi yerlere gelmesini bekliyorum. Ekürüs de çok formda. Aradan dönecek o da. Bence Ekürler ne yapar yapar bu koşuyu kazanır. Ben de 4 numaralı Ünlü Ağam bank olacak. Urfa'da en çok güvendiğim isim 4 numaralı Ünlü Ağam. Aslında bakarsak arka arkaya her iki koşuyu da ekürleri tek yazarsak 2 at 2 at yazmış gibi olacağız. Her iki ekürünün de ikisi de iyi koşar ama ben direkt tek olarak Ünlü Ağam'ı değerlendirdim. Günün son koşusuna geldiğimizde ise Urfa'da fazla sayıda isme şans vereceğiz. Yine burada uzatmayacağım değerlendirmeyi. Şöyle bültenin de ekrana sığmasını istiyorum. Fazla sayıda at var. Kalabalık bir koşu. Urfa'ya ait bir koşu belli. Benim favori hanesinden önereceğim isim 12 numaralı Yaban Arısı. En ciddi rakipleri de 2 numaralı Semendin Gücü ve 13 numaralı Canımın Özü. 12, 2, 13 ilk üçlü. Ardından 11 numaralı Kızılduru. Hakkında iyi duyumlar var. Son koşusu kazandı, bir daha kazanabilir. 1 numaralı Mir Sılası muhakkak yaz dendi. 7 numaralı Malka Momo. O da aradan iyi dönebilir İsa Akyavuz'da. 12, 2, 13, 11, 1, 7. Son olarak da 3 isim daha yazacağım. Yeri olanlar yazsın bunları. 5 numaralı Durdur Beni. 6 numaralı Ceyda Canım ve 10 numaralı Gönül Sayfam. Son koşudaki sıralamayı tekrarlayacağım. 12, 2, 13, 11, 1, 7, 5, 6 ve 10 fazla sayıda ata şans verdiğim son ayakta Şanlıurfa'da. Şimdi asıl yerimize geçelim. Şanlıurfa'yı değerlendirelim dedik ve İstanbul'a geçtik. İstanbul'da 2 altılı ganyan var. İstanbul'da yarışlar güzel. Çok güzel performanslar izleyeceğiz inşallah İstanbul'da. Bakalım şablonumuzda nasıl gelişmiş ve buraya geldikten sonra duyduğum isimler de var. Sırası geldiğinde o isimlere de şans vermek istiyorum. Bülteni ekrana aldım. Kendi bültenimi önüme açayım. Size de rahatsız etmeden. Evet. Birinci koşu. Birinci koşuda ben 6 isme şans verdim ama burada bir at hakkında geçtiğimiz günlerde bir duyum almıştım. İyi koşmasını beklendiği üzerine. Onun altını çizerek belirteceğim. Benim favori hanesinden önereceğim isim yarışsever dostlarımızdan ön plana çıkardığı 4 numaralı Bir Sensin.
Sultan. Bu safkan bence son koşusundan sonra çok daha iyi duruma geldi. İddialı olmasını beklediğim, başarılı koşmasını beklediğim isimlerden bir tanesi. Ben kazanma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Özellikle son galobunda, 1'in 9'luk galobunda çok iyi duruma geldiğini bizlere göstermiş oldu Bir Sensin Sultan. Favori hanesinden kuponlara yazalım. Bakın yaklaşık 3-5 gün önce kulağıma söylenen isimlerden bir tanesi 6 numaralı LC Bak. 6 numaralı LC Bak çok gerilerde kalmış. Muhakkak çarpı atalım. Eğer bu koşu kötü koşarsa takibatlarımızdan biri olsun. Aman dikkat diyeceğim ben 6 numaralı LC Bak'a. 1 numaralı Son Turbo. Ağır kiloda koşacak ama tecrübesiyle bu grubu geçebilir. 8 numaralı Jupiterova. Ben Jupiterova'yı Antalya koşusunda oynadım. Çok da ön plana çıkardım. Hatta yayınımızda sevgili Serdar Akkuş'la beraber iddiaya da girişmiştik bu atla alakalı. Hiç etkili olamadı. Ben onun peşini bırakmayacağım. Jupiterova'nın iyi bir at olduğunu düşünüyorum. Bir çarpı 10 atacağım. Geriye kalan isimlerden 3 numaralı Gelin Tülü ki bugün bir takı değişikliğine gidilmiş Gelin Tülü'de. Kulaklık takısını çıkarmış. Hep altını çizerek söylüyorum. Takı değişikliklerinde kulaklık takısı çıktığı zaman safkanlar sese daha duyarlı olduğundan daha etkili performanslar sergileyebiliyor. Mertcan Çelik'le bir çarpı atılmalı Gelin Tülü'ne ve 7 numaralı Gorgon'da çok sürprize yazılabilir. Şöyle değerlendireceğiz. 4 ve 6'yı ilk koşuda her kupona yazalım bence. 6 numara takip atımız olsun. Kötü koşarsa diğer yarış tekrar yazalım. Biraz daha geniş yazacaksak 1 ve 8 numaralı safkanlara çarpı atalım. Sürpriz hanesinde de 3 ve 7 numaralı safkanlara çarpı atalım ilk koşuda. Evet, gelelim ikinci koşuya. İkinci koşu birinci altılı ganyanın ikinci ayağını oluşturuyor. 4 isme ayrımsız olarak şans verdim. Şablon tutarı bakımından bir ismi de çıkarmak zorunda kaldım. Onu da size söyleyeceğim hangi atı dışarı attığımı. 1 numaralı Son Yağız benim favori hanesinden önereceğim isim. Son Yağız son üçüncülüğüyle oldukça iyi duruma geldiğini bizlere gösterdi. Safkan iç pistte çalışıyor. Oradaki derecelere aldanmayın. İstanbul iç pisti çok ağır. Safkanlar adeta adım atamıyorlar o iç pistte. Kötü dereceleri görüp de bu ne kadar kötü çalışmış demeyin. İç gördüğünüz galoplarda gerçekten çok az watt vardır ki iyi dereceler ortaya çıkartıyorlar. Favori hanesinden 1 numaralı Son Yağız'ı önereceğim. 3 numaralı Ersan Şah bizim Gobakkale ile beraber koştuğu andan itibaren, o aradan döndüğü yarışından itibaren benim takip ettiğim isimlerden bir tanesi. Çok daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum ben güçlü orijiniyle. Form durumu da gayet iyi. Ersan Şah'ı ikinci sıraya yazdım. Koşunun favorisi 3 numaralı Koca Efe son yarışlarında beklenen performansları sergilemedi ama bugün oldukça uygun bir yarış yakalamış. Ona bir çarpı atılması taraftarıyım ve 2 numaralı Efe Mete Bey, o da çok güçlü rakipler arasında çok başarılı yarışlar yaptı. Artık tırnağın ucuna geldi. Bu sene start aldığı 5 koşusunda da tabela içerisinde yer aldı. Kazanma vaktinin geldiğini düşündüğüm safkana da bir çarpı atalım. 1, 3, 5, 2 ayrımsız olarak yazacağım isimler. Dışarıda bıraktığım safkan 7 numaralı Kahraman Evlat yazamadım şablon tutarı bakımından. Dileyenler takip atı olarak değerlendirsinler. Dileyenler yeri olanlar da bültene kupona bir çarpı atsınlar Kahraman Evlat için. Bendeki sıralama 1-5, özür dilerim 1-3, 5-2 olacak.
Üçüncü koşuya geldik. Birinci altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Şimdi burada bir at Veli Efendi hipodromuna girdiğim andan itibaren herkesin hemen hemen teki. Onu söyleyeyim, ben tek yazmadım ama bunu size iletmek istiyorum. Bu kim? 1 numaralı Turbolu. Turbolu'nun kazanması bekleniyor. Ekürlerden 1 numaralı Turbolu'nun ki 4 numaralı BG Hanım'la beraber ekür olarak start alacak 1 numaralı Safkan. 60 kiloyla koşuyor. Dişilere ait bir maiden'da. Sahanın sinyal atlarından bir tanesi. Sahanın çok tutulan atlarından bir tanesi. Kazanması beklenen atlarından bir tanesi. 1 numaralı Turbolu. Ben de favori 8 numaralı Öz Helinay. Ben bu safkandan iyi bir yarış bekliyorum. Yarış hayatındaki ilk startında başarılı bir performans bekliyorum. Aman dikkat diyeceğim isimlerden bir tanesi 1 numaralı Safkan. 8 numaralı Safkan ve rakip olarak da 1 numaralı Turbolu'yu yazacağım. Ekonomik kurgular 8-1, 1-8 şeklinde burayı geçebilirler. Veli Efendi Hipodromu'nda 1 numaralı Turbolu'nun çok önde olduğunu söyleyeyim. Çizgi altına 2 numaralı Yurtsevir diyeceğim. Son haftalarda gözle görülür bir form sıçraması gerçekleşti. Son koşusundaki ikinciliği Yurtsevir'in oldukça başarılı ki Safkan'ın İstanbul'da 2000 metre mesafede sentetik pistte koştuğunu meydanda hatırlıyoruz. Çöl Kraliçesi'ne geçirmişti. Yiğitcan son anda atak yapıp Çöl Kraliçesi'yle koşuyu kazanma başarısı göstermişti. Koşunun favorisi olarak. Ekürisi 5 numara Kirazcı'nın da fena koşmayacağını düşünüyorum. Ben çizgi altına 2 numaralı Safkan'ı yazalım diyorum ve her geçen gün çok daha iyi duruma gelen Ova temsilcisi Altağa torunu 3 numaralı Aydanova'ya da ben bir çarpı atacağım. Benim bu koşudaki sıralamam 1-8-8-1 ayırmayacağım. Çizgiyi çektim 2-3 ama hipodromda 1 numaralı Turbolu tek, onun da altını çizeyim. Gelelim ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına ve ilk altının dördüncü ayağına. Burada Harvey Wallbanger'ın koşmayacağını görüyorum. Benim de bilgim yoktu, şu anda gördüm. Çok da dikkat etmemişim açıkçası. 1 numaralı Modern Warrior kazanmasını beklediğim isim. Eğer ki tek yazacaksak bu safkanı tek olarak değerlendirebiliriz. Ben net bir tek önermeyeceğim size ama en çok tuttuğum isim program içerisinde 1 numaralı Modern Warrior Vefa İbrahim Arıcı Ekürüsü'nün safkanı. Kısa arasından iyi dönecek muazzam hazırlıkları var. İnanılmaz dereceli işler yapıyor. Ben birkaç keresinde de bu safkanın canlı olarak idmanında izleme durumunda kalmıştım. Kilo biraz ağır ama ben bu safkanın çok daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum. İlk sıradan kuponlara yazalım diyorum. Tek yazmak isteyenler bulunsunlar, yazsınlar. Bana göre en ciddi rakibi de 2 numaralı Harput Aslanı olacak. Harput Aslanı da muazzam bir form yakaladı. Arka arkaya etkili performanslar sergiliyor. Ben bu mesafede de iyi koşmasını bekliyorum Harput Aslanı'nın. Bence 1 numaralı safkanın en ciddi rakibinin 2 numaralı Harput Aslanı olacağını düşünüyorum. Ben de bu koşu 1 Taksim 2 şeklinde olacak. Beşinci koşuya geldiğimizde altılı ganyanın ilk altılının 5. ayağı, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağı 12 safkan mücadele edecek. Günün zorlu koşularından bir tanesi ama 3 ismi rakiplerinden önde tutuyorum. Star Ağlas'ın artık kazanma vakti geldi. Arka arkaya ikincilikler elde ediyor. En son Bursa'da da ikinci kaldı. Son anda geçildi. Yine kazanabilir. Kilo biraz ağır ama muhakkak değerlendirmeli ilk sıradan. 8 numaralı Captain Marshall iyi koşmasını beklediğim isimlerden bir tanesi. Son koşulardan çok daha iyi duruma geldiğini belirtelim. Ve 9 numaralı Deal Done ki koşunun favorisi süper formülü devam ediyor. Uygun da kiloyla koşacak. Formda jockey Ali Yıldız da muhakkak değerlendirilmeli. Burayı 3-8-9 şeklinde bırakabiliriz biz burayı. Bu şekilde yazabiliriz ama Ben iki at daha yazacağım. İki tane sürpriz attım. Bunlardan bir tanesi takip atlarımdan 10 numaralı King Ranger. Diğeri de 2 numaralı Son Elçi olacak. Bu safkanlar aman dikkat diyeceğim isimler. 3, 8, 9 çok önde. 10 ve 2 numaralı safkanlarda daha sonra değerlendirmemiz gereken isimler olduğunu belirtelim. İstanbul'da bu arada çok soğuk bir hava var. Akşam üzeri biraz da kar atıştırdı. Onu da belirteyim. Pistte herhangi bir problem yok ama soğukla beraberiz şu anda İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda. İlk altının son ayağına geldik. Nuri Midilli koşusu. Dişlere ait bir kısa vade altı mücadele. 2000 sentetikte koşulacak. Burada 7 numaralı Look at the Star yine sahada tek olarak değerlendirilebilen isimlerden bir tanesi. İyi koşması bekleniyor. Son koşuları muazzam. Bu safkanı dileyenler tek yazsın ama bende iki rakibi olacak. Bunlardan bir tanesi takip atlarımdan olan ve stiline uygun jokeri start alacak olan 4 numaralı Pranayama, ardından diğeri ise ekürlerden 5 numaralı Real Travel ki Real Travel'ın ekürisi 1 numaralı Anadolu Prensesi de çok iyi durumda, iyi koşmasını beklediğim isimlerden bir tanesi. Ayrımsız bir sıralama. Dileyenler 7'yi tek yazsın ama ben de tek değil. 7-4-5 şeklinde bir sıralama yaptım ben 6. koşuda. Evet, gelelim günün 7. koşusuna. İkinci altılı ganyanın 4. ayağındayız ve buraya 7 safkan katılıyor. 7 safkan koşacak. Burada 7 AGF oranında yüksek bir oran almış bir isim var. 2 numaralı Night Flyers. Tabii ki benim de favorim. Savaş gördü. Çok iyi rakiplerle koştu. İlk sıradan kuponlara yazılmalı. İkinci sıraya 4 numaralı Brave Jumper'ı yazmak istiyorum ki aradan o çim pist yarışının ardından koşup kazanmıştı. Bugün yine iyi koşacak. Muazzam durumda Ali Yıldız'da. 1 numaralı Firewood ve 3 numaralı Supersonic Boom da yarış hayatlarının ilk birinciliklerini ilk yarışlarında almışlardı. Bence bu safkanlarda kabiliyetli safkanlar, kapasitelerini tam olarak ölçümleyemedik. İyi durumda olmalarından dolayı ben onları da çarpılamak istiyorum. Bence 2-4 yazıp geçebilir tecrübeli iki safkanı. Aslında Night Flyers daha tecrübeli. İkinci koşusunu kazanmıştı Brave Jumper ama sonrasında 1 ve 3 numaralı safkanları da yazalım. Ben de sıralama 2-4, 1-3 şeklinde olacak. Geldik günün 8. koşusuna. İkinci altılı ganyanın 5. ayağına. 11 safkanın mücadelesini izleyeceğiz burada. Yaşlı kurt Jack Sparrow çok iyi bir form yakaladı. Çok da uygun bir rakipler arasında koşacak. Yine iyi koşmasını bekliyorum. Yine etkili olmasını bekliyorum ve ilk sıradan kuponlara yazmasını tavsiye ediyorum. İkinci sıraya yazacağım isim benim burada. 10 numaralı Como Estas. Como Estas uygun kiloyla koşacak. Aman dikkat, bu safkan toparlanıyor. Gelirse kupon bırakmaz. Aman dikkat diyeceğim isimlerden bir tanesi bu safkan. Sonrasında 4 numaralı Timeless. Bu safkan 58 günlük aradan dönecek. İdman pistinde muazzam hazırlıkları var. Son galıbı 1000 0. Aman dikkat diyeceğim isimlerden bir tanesi daha. Ve son olarak da 9 numaralı Rabatto. Son 4 yarışı yani. Bu sene start aldı. 4 koşunun ikisini kazandı. İkisinden de 3. ayrıldı. Ona da bir çarpı atalım. Burayı 1, 4, 9, 10 yazacağım ben. İki sürpriz, iki favoriyle bakalım cazip atları getirmeye çalışacağım. Hep söylüyorum, kutsal çarşamba, çarşamba günleri İstanbul Veli Efendi'deki hipodromundaki yarışlar her sonuca gebe. Geçtiğimiz günlerde hatırlarsanız %50, %62 tane at geldi. Son iki koşusu %1, %1 yine çok sürpriz ikramiyelere taşındı. Bugün de yine öyle sonuçlara açık koşular var. Favori bitebilir, az para verebilir ama ben sürprizle sonuçlanabileceğini düşündüğümden hem cazip bir kurgu yapmaya çalıştım.
Gelelim günün 9. koşusu, yani son koşuya. 13 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Fazla sayıda at yazdığım isimler, koşulardan bir tanesi. Favorim toparlanma çabası içerisindeki 8 numaralı Üstün Kız. En ciddi rakibi de son koşusunu kazanan 5 numaralı Olala. 8-5 öncelik vereceğimiz isimler. 4 numaralı Aller Gülü 44 günlük aradan iyi dönmesi bekleniyor. Konuşulan isimlerden bir tanesi. 3 numaralı Hırsın Ateşi takip isimlerimden bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde tek yazmıştım. Kazanma başarısı gösteremedi ama peşindeyim. 9 numaralı Tatlı Çağ bir önceki koşusunda yürüyerek kazanmıştı adeta. Çok başarılı performans sergilemişti. Form durumu yine iyi ve 12 numaralı Minnak, o da son koşusunda kazandı ve bombayı patlattı. %1 AGF'lerde kazanmıştı. Yine bomboş kilosuyla koşacak, iyi durumuyla koşacak. Ona da aman dikkat diyelim. Ben de sıralama burada 8, 5, 4, 3, 9 ve 12. Yarışsever dostlarımıza da bu sıralamayı tavsiye edeyim. Ben kendi şablonumda açıkçası teksiz bir kurgu oluşturdum ama dileyen dostlar ön plana çıkan, Veli Efendi'de duyduğum isimlerden ön plana çıkaracağı isimleri tercih edebilir. Kendi teklerini yazabilir. Sırasıyla tuttuğum atları, duyduğum atları sizlere ilettim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kısa bir yayın oldu. Şu anda internet kısıtlı, sosyal medya kısıtlı olduğu için çok da fazla kişiye ulaşamıyoruz zaten. İnşallah tavsiye ettiğimiz isimleri kazandırırız ve güzel bir ikramiye ulaşırız diyelim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom.com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom.com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom.com. At yarışı burada oynanır.